Mendilli Kraliçenin Masalı. Evvel zaman içinde uzak ülkelerden birinde genç bir kraliçe hüküm sürermiş. Ona herkes Mendilli Kraliçe dermiş. Çünkü incecik kumaşlardan küçük zarif mendilleri çok sever, elinde her zaman birini tutar, binlercesini sandıklarda ve dolaplarda saklarmış. Bazen bu güzel mendilleri yıkayıp onlardan küçük elbiseler yapıp sarayın etrafına gerilen iplere altın mandallarla asar, rüzgarda renk renk bayraklar gibi dalgalanmalarını seyretmekten çok hoşlanırmış. Ülkesinde herkes Mendilli Kraliçeyi çok severmiş. Çünkü o temiz, iyi kalpli ve iyiliksever bir insanmış. Komşu ülkelerin birinde de Terlikli Kral diye anılan bir kral yaşamaktaymış. Cesaret ve kahramanlığıyla ün salmış olan bu kralınsa tuhaf bir adeti varmış. Oturduğu büyük sarayda hep hafif, yumuşak terliklerle dolaşmayı sever, etrafındakilerden de aynı şeyi beklermiş. Saraya ne zaman bir misafir gelse ona da hemen bir terlik giydiriliverirmiş. Herkes terlikli kralın sarayının pırıl pırıl cilalı yerlerinde o güzel yumuşacık terliklerle kayar dururmuş. Gel zaman git zaman terlikli kral kendisini sarayında pek yalnız hissetmeye başlamış. Derdini vezirlerinden birine açmış. Vezir de krala komşu ülkenin kraliçesi olan Mendilli Kraliçe ile evlenmesini teklif etmiş. Terlikli kral bu fikri pek beğenmiş ve hemen vezirini Mendilli Kraliçeyi istemesi için komşu ülkeye göndermiş. Yanına da kendi elleriyle hazırladığı içi hediye dolu bir paket vermiş. Mendilli Kraliçe kendisini görmeye gelen vezirin teklifini merakla dinlemiş. Sonra paketi açmaya koyulmuş. Paketin içinden önce köşeleri çok güzel dantelli ve kraliçenin isminin üstüne işlenmiş bir mendil çıkmış. Onun altında da mini mini sırmalı bir çift cici terlik varmış. En dipte de terlikli kralın gayet güzel, elle çizilmiş bir resmi bulunuyormuş. Genç kraliçe bu sevimli kralın resmini görünce evlenme teklifini hemen kabul etmiş. Kralın gelecek pazar günü gelip kendisini sarayından almasını ve nikah dairesine götürmesini vezire bildirmiş. Kraliçe ayağına tıpatıp uyan terlikleri giydiği zaman bir de bakmış ki terlikler yürüdükçe tatlı tatlı bir müzik çalıyorlar. Sanki mini mini çıngıraklar her adımda kraliçenin temposuna göre "Eğlen, gül, sevin" şarkısını çalıyorlarmış.
O civarlarda başka bir ülke daha varmış. O ülkede de eldivenli kraliçe hüküm sürmekteymiş. Bu kraliçe de çok güzelmiş ama son derece kibirli bir kadınmış. O da terlikli kralla evlenmek istiyormuş. Bu kraliçeye eldivenli kraliçe denmesinin sebebi gece gündüz incecik, daracık, sımsıkı eldivenler giymesi ve sarayda bulunanları da bu şekilde eldiven giymeye mecbur etmesiymiş. Eldivenli kraliçe, terlikli kralın mendilli kraliçeyle nişanlandığını haber alınca öyle öfkelenmiş ki hemen gidip kapkara eldivenler giymiş. Sonra vezirlerini toplamış. Onlardan terlikli kralın kendisiyle evlenmesi için bir çare bulmalarını istemiş. Vezirlerden biri gayet kurnaz bir adammış. Hemen bir çare bulup demiş ki, "Terlikli kralın arabacısına bir torba altınla bir çift eldiven hediye edelim. O da kralı daha henüz hiç görmediği mendilli kraliçe yerine size getirir sayın kraliçem." Eldivenli kraliçe bunu çok beğenmiş. Hemen pembe eldivenler giymiş ve terlikli kralı hayal etmeye başlamış. Terlikli kral arabacısının oyununa gelip mendilli kraliçe yerine eldivenli kraliçenin sarayına gitmiş. Etrafta bir gariplik olduğunu fark etmiş ama yine de bozuntuya vermemiş. Kraliçesini koluna alıp merdivenlerden çıkmaya başlamış. Ama o sırada kraliçenin yürürken terliklerinin şarkı çalmadığını fark etmiş. Etrafına bir bakınmış, etraftaki insanların tuttuğu küçük küçük mendillerin olması gerektiği gibi zarif kumaşlardan değil, kağıttan olduğunu anlamış. Böylelikle oyuna getirildiğini anlayan terlikli kral hemen arabasına koşmuş, beni aldattılar diye arabasının atlarını hızla dizginleyerek Mendilli Kraliçe'ye doğru yola çıkmış. Mendilli Kraliçe'ye gelince ne zamandır terlikli kralı bekleyip duruyormuş. Gelinliğini giymiş, süslenmiş. Her adımda terliklerin içindeki çıngıraklar "Eğlen, gül, sevin" şarkısını çalıyormuş. Ama vakit gelip de kral kendisinin yanına gelmeyince kraliçe ufak ufak gözyaşları dökmeye başlamış.
Bir süre sonra yaklaşan nal sesleri duyulmuş. Biraz sonra altın arabasıyla kral dört nala sarayın bahçesine girmiş. Kraliçe koşarak kralın yanına gitmiş. Bu sırada da çıngıraklı terlikler neşeli neşeli eğlen gül sevin, ışıldadıkça güneşin topla taze gülleri, solmadan gül renkleri, eğlen gül sevin. Işıldadıkça güneşin topla taze gülleri, solmadan gül renkleri diye çınlıyorlarmış. Şarkı biter bitmez kraliçe kralın kollarına atlamış. Birlikte hemen nikahlarını kıydırmışlar. İkisi de çok mutlu bir şekilde altın arabalarına binip neşeyle dolu halkın arasından geçmişler. Halkın sevinci ve coşkuları arasında saraylarına gitmişler. O günden sonra ikisi de saadet içinde yaşamışlar. Ülkelerini de iyilikle idare etmişler. Ama her ikisi de bir daha ellerine eldiven giymemişler.